Gel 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 şuraya gel. Gel toplan gel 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 gel. <clears throat> Gel gel gel. Gel hop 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 hop. Ağzınızı yerim sizin. Hop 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 hop. Yavaş dur. Hop, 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 hop. Ya siz ne güzel sesler çıkartıyorsunuz öyle ya. Dur. Dur. Yavrum dur bir saniye. Dur ağzınızı yerim sizin. Dur dur dur. Hepinizi yiyeceğiz bak. Mama var, sıkıntı yok. Mama bir dünya var. Ulan şu seslerin güzelliğine bak ya. Şu seslerin güzelliğine bak. Allah Allah. Konuşacağına çık yukarı bak. Çık yukarıda millet malı götürdü. Hala konuşuyor. Bana laf yetiştiriyor. Hadi afiyet olsun. Anam anam anam. Oh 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 gel gel. Gel kuzum gel kuzum gel. İyi yavrularım ha. Afiyet olsun. Hadi bir de açacağım size. Kedilerden korkan arkadaşlar. Kedilerden tiskinen arkadaşlar. Kedilerden uzak duran arkadaşlar. Şu kedinin şöyle biraz başını okşasanız, biraz onlarla ilgilenseniz var ya, inanın size ne stres kalır, ne dert kalır, ne sıkıntı kalır. Bunu unutmayın. Mevlam hiçbir şeyi sebepsiz yaratmamış. Ama biz bunun farkında değiliz. Bencillik peşindeyiz. Akı var, boku var, kokuyor, bilmem ne. Buraya yem dökmeyin, sinek oluyor, böcek oluyor. Ağzımız alışmış böyle abudik bubudik sözlere. Kendi çapımızda böyle bir tezgah kurmuş gidiyoruz. Ama bilmiyoruz ki bunların da bizle aynı havayı teneffüs etme hakkına sahip olduğunu bilmiyoruz. Kendi kendimizi böyle bulunmaz Hint kumaşı gibi böyle. Üf, nefes alamıyorum bilmem ne falan filan. Boş boş muhabbetler.